Sıkılıp bunaldığımda şikayet sayma Allah'ım. Kaşlarımı çattığımda vebal yazma Allah'ım. Haşa, haşa sana değildir sitemim. Kulların kul değil, mazur gör Allah'ım. Biliyorum ben sana hep kötü geldim. Ama sen bana hep iyi geldin Allah'ım. Beni bana rağmen şefkatinle sevdin. Şimdi nasıl olur da isyanıma seni bahane ederim. Ey sahibim, sen halimsin, yumuşat kalbimi. El hadisin, buldur yönümü. El latifsin, doyur gönlümü. Ya Rab, tüm yaratılmışlardan ümit kesip sadece ve sadece sana tevekkül edebilmeyi nasip eyle bana. Beni insanlarla sınadığında onları sana havale edebilecek gücü ver bana. Ya Rabbi, muradını muradım kıl. Beni aldatanlardan koru, aldatmaktan esirge ve aldananlardan eyleme.